Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere mükemmel bir fırsattan bahsedeceğim. Uzun zamandır bu şekilde hemen üye olur olmaz paramızı çekebildiğimiz, kazandığımız bir uygulama yoktu ve bu olay beni çok sevindirdi, heyecanlandırdı ve hemen sizlerle paylaşmak istedim. Hemen bir yakınıma denedim. 146 TL'lik bir bonus kazandı. Yani bonus derken tamamen çekilebilir bir para kazandı. Dogecoin ve Shiba kazandı. Bunu nasıl yaptık hemen birazdan videoda sizlere aktaracağım ama şunu söyleyebilirim. Gerçekten hemen yatırıyorlar ve çekebiliyorsunuz. Birebir tecrübe ettim bunu. Yalnız referans linki bırakıyorum ben açıklamalar ve yorumlar kısmına. Bunun üzerinden kayıt olmanız gerekiyor. Referans linki olmadan kayıt olursanız maalesef ödülleri vermiyor. Ben denedim. Referans linki olmadan kayıt olmayı denedim ve ödülleri vermedi. Referans linkiyle kayıt olduk ve ödülleri aldık arkadaşlar. Birazdan programı anlatacağım ama bu ince detayı es geçmeyelim. Açıklamalar ve yorumlar kısmındaki referans linkine bastığınız zaman direkt bu ekrana geliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi olay ne ondan bahsedeyim. icrypex borsası yeni üye olanlara anında üye olur olmaz 15 TL'den 15.000 TL'ye varan aralıkta bir ödül dağıtıyor. Bunu Bitcoin olarak, Ethereum olarak, AVAX olarak, Doge olarak, Shiba olarak vesaire sizlere veriyor. Hemen üye olur olmaz cüzdanınıza bir sürpriz kutu geliyor ve ondan bir coin çıkıyor. Hemen açıyorsunuz, örnek veriyorum 50 lira, 60 lira, 70 lira, 150 lira, 1500 lira, artık şansınıza ne çıkarsa. Ondan sonra kimlik doğrulama yapıyorsunuz arkadaşlar. Kimlik doğrulama yapar yapmaz bir ödül daha veriyor ve bu ödül diğerinden daha fazla oluyor. Yani benim edindiğim tecrübeye göre bu şekilde. Yani iki kere ödül kazanmış oluyorsunuz. Ben bir yakınıma yaptım. Dediğim gibi 146 TL'lik bir ödül kazandı. Toplamda iki kutudan. Birçok internette araştırmalar yaptım. 3000 lira kazanan var, 4500 kazanan var, 50 TL kazanan var, 20 TL kazanan var, 150 TL kazanan var. Sürekli değişik rakamlar, yani tamamen şansınıza bağlı arkadaşlar. Öncelikle üye oluyorsunuz. Üye olduktan sonra hemen cüzdanınıza bir bakiye yüklüyorlar sürpriz kutudan. Sonra kimlik doğrulaması yaptığınız zaman bir ödül, bir sürpriz kutu daha alıyorsunuz ve bu parayı hemen çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de sizden bir ricam var arkadaşlar. Videonun yorumlar kısmında herkes ne kadar kazandığını, ilk ödülden ne kadar kazandı, ikinci ödülden ne kadar geldi, bunu yazarlarsa çok sevinirim. En azından videoyu izlemeye gelen insanlar hemen yorumlara bakıp bir ön fikir sahibi olabilirler. Şimdi bırakmış olduğum linke bastığınız zaman direkt bu ekrana geliyorsunuz arkadaşlar. Bu ekranda üye ol ekranı. Hemen isminizi, soy isminizi, e-posta adresinizi ve telefon numaranızı yazıyorsunuz. Devama basıyorsunuz. Ardından kişisel bilgiler bölümü geliyor. Burada TC kimlik numaranızı, doğum tarihinizi giriyorsunuz. Referans kodu kısmını ellemiyorsunuz. Benim linkimden girdiğiniz için bu burada durması gerekiyor. Referans linkinden olmadığınız zaman dediğim gibi ödülü alamıyorsunuz maalesef. Ben denedim, ben de öyle oldu. Ardından şifreleri giriyorsunuz. Burada 18 yaşından büyük olduğunuzu vesaire, ben robot değilim onaylıyorsunuz ve devam diyorsunuz. Son sekmede ise telefon numaranıza ve e-mail adresinize bir mail ve doğrulama kodu geliyor. Bunları da girdikten sonra artık ilk üyelik işleminizi tamamladınız ve ödülünüzü almaya hak kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bundan sonra sizleri atacağı ekran doğrulama ekranı, hemen oraya bakalım.
Evet arkadaşlar, ondan sonra üyeliğimizi açtıktan sonra gördüğünüz gibi bir ekran sizleri karşılayacak. Yukarıdan şu kafa butonuna bastığımız zaman buradan hemen profil diyoruz. Profil dedikten sonra arkadaşlar, çok pardon, hemen şöyle yapayım. Profil dedikten sonra gördüğünüz gibi şurada hesabım yazıyor. Hesabıma basıyorsunuz. Şu an ben o ekranda olduğum için gözükmüyor ama burada hesap onayı yazıyor. Hesap onayı ve limit yazıyor. Hesap onayı ve limite basıyorsunuz. Bu hesabıma bastıktan sonra bu ekrana geliyorsunuz. Ben şu an gördüğünüz gibi kimlik doğrulamamı yaptığım için ben de gözükmüyor ama ben de gördüğünüz gibi onaylandı diyor. Kimlik doğrulamanızı yapıyorsunuz. Burada sizden kimliğinizin ön yüzünü istiyor arkadaşlar. Net bir şekilde kimliğinizin ön yüzünü çekiyorsunuz. Hemen altında kimliğinizin arka yüzünü çekmenizi istiyor. Orada da net bir şekilde kimliğinizin arka yüzünü çekip yolluyorsunuz. Ve en sonunda bir boş bir kağıda icrypex, altına da günün tarihini yazıp kimliğinizle beraber bir selfie istiyor. Zaten size örnek resim bırakıyordu. O örnek resme bakarak aynısı gibi bir selfie çekiyorsunuz. Onu da gönderdikten sonra maksimum 5 dakika içerisinde üyeliğinizi onaylıyorlar arkadaşlar. Benim şahsi edindiğim tecrübeler bunlar. Ben de böyle oldu. 5 dakika içinde onaylıyorlar. Onaylamazlarsa eğer hemen aşağıda bulunan sohbet butonundan müşteri hizmetlerine anında bağlanabiliyorsunuz. Çok hızlı bir müşteri hizmetleri var. Anında bağlanıyorsunuz ve oradan hesabımı onaylar mısınız dediğinizde hemen hesabınızı onaylıyorlar ve hemen ardından ikinci ödül de cüzdanınıza yatmış oluyor. Artık 50 lira, 500 lira, 1500 lira, 2500 lira, 10.000 lira bilmiyorum. Şansınıza ne çıkarsa arkadaşlar, dediğim gibi yorumlar kısmında yazmayı lütfen unutmayın. Kimlik doğrulama bölümü çok önemli. Kimlik doğrulamanızı yapın ve daha büyük ödüller kazanın arkadaşlar. Ayrıca siz de başkalarını referansınızla çağırırsanız birer kutu daha kazanıyorsunuz. Hem siz bir kutu kazanıyorsunuz hem referansınızla gelen kişi bir kutu kazanıyor arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Gerçekten çok güzel bir fırsat olduğu için sizlere bunu sunmak istedim. Çünkü anında bir para yüklüyor ve anında çekebiliyorsunuz. Bu gerçekten günümüzde bu ayı sezonunda, bu kötü ortamda bence çok güzel bir fırsat diye düşünüyorum. Bunu sizlerin de kaçırmasını istemedim arkadaşlar. Dediğim gibi açıklamalar ve yorumlar kısmında bulunan linkten gidebilirsiniz. Anlattıklarımı yaptıktan sonra iki tane ödül kazanacaksınız. Yorumlar kısmında mutlaka yorumlarınızı, ne kadar kazandığınızı veya yapamadığınız, aşamadığınız bir şey olursa orada sorunlarınızı bana belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olacağım arkadaşlar. Sizlerden bir ricam var. Lütfen bu videoya like atalım. Kanala hala abone değilsek abone olalım. Hepinizi çok seviyorum. Kanalımız çok küçük. Lütfen büyütelim. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar.